iki bin yirmi ikiden önce Kürtlerin Türkçe, Kürtçe konuşmaya hakkı yoktu. Televizyonunuz yoktu, radyo yoktu, özgürlüğün yoktu. Sen kimliğinden ötürü aşağılanıyordun, hor görülüyordun, cezaevinden.
Kimin babasının hakkı, kimin babasının haddine ki aşağılamak yani.
Bir, bir şey bir şey yok bir şey söylüyorum. iki bin ikiden önce öyleydi.
Öyle bir durum yok yok. Niye kafanızı şeyler uyduruyorsunuz ya?
Kürtlere bir şey söylüyor. Yok yok.
Masallar uyduruyorsunuz ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. iki bin ikiden önce bu böyleydi. Güzel ablacığım, siyemiye be. Ondan sıkıntı yok. Bir şey söylüyorum ama güzel abicim. Bak güzel kardeşim.
Kürt halkı kimsenin babasının kardeşim.
Şey, özel bir şey söylüyorum.
Bunu bilin, öğrenin yani.
Cezaevlerinde Kürtçe konuşmak yasaktı. Sokakta Kürtçe şarkı dinlemek yasaktı.
Hayır hayır bir dakika.
Şimdi bak biz...
Hala yasak.
Bak nerede yasak ya güzel kardeşim, yapmayın kurban olayım.
Öldürmediler mi? Öldürdüler abi. Genci öldürdüler. Kürtçe şarkı dinleyecek genci öldürdüler abi.
Bak güzel kardeşim yapmayın. Ben ayrımcılık yapan insanlara karşıyım.
Ben, ben de ayrıca abi dedi ki senin adayın kim?
Bak ayrımcılık bak bunu...
Ben dedim ki Selahattin Demirtaş. Bu kadar değil mi abi?
Olabilir bak bu senin siyasi görüşün, eyvallah, bunda sıkıntım yok.
Bu kadar. He.
Bak ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Kürtlere eziyet çekiliyor, Kürtlere şöyle yapılıyor demek olmaz. Bak kurban olayım. Bir haklıya haklıdır, haksıza haksız diye bir pozisyonu vardır.
Biz bu ülkeyi biz bu ülkeyi kardeşçe kazandık değil mi?
Yapmayın. Evet, Selahattin Eyüp'ün torunlarısınız kardeşim.
Bir dakika, aynı çatı altında e, bir dinle e,
Biz onun torunlarıyız.
Ben de onu demek istiyorum ona. Benim
dinlemiyorsun ki bak.
Buyur baba ya.
kökenim Kürtlerden gelmiş.
Aynı çatı altında değil mi yaşayacaktık? Aynı bayrak altında, aynı çatı altında. Suriyeliler dün dün memlekete geldiler Suriyeliler. Git Aksaray'a git, bütün hastanelere git şimdi. Bak bir dakika dinle, lafımı kesme. Her yerde Suriye yazısı var değil mi? Onlar yardımcı olsun amacıyla. Nerede Kürtçe bir yazı? Hani kardeşlik?
Güzel abi, bak güzel abicim, bak güzel abicim.
Hani eşitlik?
Ben şunu anlatmaya bak ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
Nerede eşitlik? Nerede kardeşlik? Suriye bu ülkeyi kurtardı.
Bir de onlar da benim kardeşim.
Hepimiz kardeşiz diyoruz ama.
Onlar da benim Müslüman kardeşim.
Ama kardeşiz diyoruz bak.
Onlar da benim. Onlar da Hudut Savaşı'nda benimle beraber, dedelerimle beraber.
Tamam kardeşiz. Din kardeşi o ayrı bir konu.
Ç- Çanakkale'de de Kürtler vardı, Türkler vardı.
E, e nerede aynı çatı altında?
Herkes. He?
Yok abi, göremiyorum.
Ya güzel abicim bak ben sana şunu anlatma.
Hani bir yerde Kürtçe bir yazı var mı?
Şimdi konu bak konuyu saptırdıkça saptırıyorsun.
Arapça yazıyorlar.
Ben bak yok yok ben onu söylüyorum zaten.
E ya konuşmayalım o zaman. Hepimiz kardeşiz, bitti yani.
Şimdi onu anlatmaya çalışıyorum. O ona bağırırsa, o ona çağırırsa.
Bugün Selahattin Demirtaş bir partinin başkanıysa bir başkanıdır o, bitti.
Selahattin Demirtaş abi.
O abla geldi ortalık karıştırdı gitti.
Bak abi.
Karıştırdı gitti.
Güzel abicim, güzel abicim.
Selahattin Demirtaş bugün bir partinin bir başkanı.
Bak senin siyasi bak abicim, bak abi.
Kocası polis. Ya olsun, ben de askerim.
Siyasi görüşün ne olursa olsun beni ilgilendirmez.
O ayrı bir konu. O insan içindedir.
Ama beni size anlatmak istediğim nokta, burada birbirinize karşı saygısızlık yaparak konuşacaksanız bu bir kutuplaşma olur.
Burada saygısızlık ettin mi?
Kutuplaşma yok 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 bir şey söylüyorum, kutuplaşma olur.
Yok.
Ama benim demek istediğim nokta iki bin ikiden önce Türkiye'deki anneleriniz, annen çok iyi bilir, cezaevlerinde çocuğunu ziyarete giderken Kürtçe konuşamazdı. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Bir insanlar, bu insan mesela hükümet dersin ki bana bir şey yapma dersin. Ama bu hükümet bu insanlara çok şey yaptı.
Bak yemin ediyorum sana çok şey yaptı.
Vallahi hiçbir şey yapmadı.
Sadece beş dakikanı ayır, bir araştır.
Yaptıysa zora zora yapıldı abi.
Dersin ki bak senin siyasi görüşün ayrıdır, eyvallah, ona bir şey diyemem.
Kusura bakma, zora zora yapıldı.
Ama bir beş dakika fazla değil. beş dakika araştırma yaparsan bu insanlar Türkleri, Türklere de ne yapmış, Kürtlere de ne yapmış. Ya daha iyi anlarız. Bu orada ona bağırıyor, o orada ona bağırıyor. Bu işe çıkamayız.
Yok.
Yo, demek istediğim nokta.
Anlattı bana. Geldi içine girdi, ortalık karıştırdı, kaçtı gitti.
Yo yo, demek istediğimi anla.
Neymiş kocam polis. Ya ben de bu bu ülkeye hani askere gitmişim, bu ülkeyi savunmuşum.
Baba bak güzel kardeşim, kimliğini bak kimliğinden ötürü kimliğinden ötürü bak kimliğinden ötürü ben çok Kürt arkadaşımın dayak yediğini gördüm iki bin ikilerde, iki bin ikide, iki binde.
Ben hala da savunuyorum bu ülkeyi.
Ben seksen üç doğumluyum. Bak kimliği Diyarbakır yazısı vardı diye çocukları kaç kere dövdüklerini gördüm ya.
Ben de Diyarbakırlıyım.
Bak örnek veriyorum.
Bana da bana da yaptılar aynısını.
Yo örnek veriyorum sana. Şimdi adamlara kalkıp da bu kadar da eziyet yapıldı. Yapılmadı mı? Yapıldı. Doğuda bir dünya ezilen halk oldu. Devlete düşman yetiştirildi. Ama bu o dönem bitti.
Sen git bir ay doğuda yaşa. Gel ondan sonra doğunu savun.
Babam ben de Erzurumluyum.
Gel doğuyu savun.
Ben de bak niye savunmayayım abi?
Gel doğuyu savun.
Ben bana ne biçim sen benim...
Git orada bir ay yaşa. Gel ondan sonra doğuyu savunma.
Ya onu diyorum sana.
Gel ondan sonra do, e, doğuyu kötüle. Bir ay yaşa, bir ay yaşa.
Ben kötüledim mi şimdi Doğu'yu?
Kötülemedi dayı, bu kötülemedi.
Yo yo ben şş, kurban e.
Ayrım olmayacak baba. Ayrım olmayacak, olmayacak.
Şş, ben ki Doğu'yu
Bak
Yok yok
kötüledim mi şimdi?
ben askerlik
kötülemedi.
Ben diyorum ki sen benim arkadaşımsın diyorum, dostumsun
yapıyorum, sen as kol kola askerlik
Doğru doğru.
diyorum ha.
yapıyoruz. Kol kola bu ülkeyi koruyoruz. Kol kola. Ayrım olmayacak. Kol kola yürüyoruz.
E, şimdi sen ne anlatmaya
Kol kola.
Abi dedi ki dedi ki biz
çalıştın ki ben onu anlamadım.
Benim demek istediğim yok
kardeşiz yani.
Sen bana...
polisiymiş, yok Kürdüymüş, Lazıymış, Çerkeziymiş.
Güzel abi ben sana...
Herkes bu Türkiye'nin bayrağın altında yaşıyor. Herkes bu bayrağın. Senin kimliğinde de Türk şeysini yazıyor, benim kimliğimde.
E ben onu anlatıyorum, onu diyorum zaten sana.
Ayrım olmayacak.
E onu diyor.
Ayrım yok.
Biz de onu savunuyoruz.
Ayrım yok. Kol kola savaşacağız. Kol kola hakkımızı savunacağız.
E biz de o... E ben ne dedim? Ben ona bak bak ne dedim? Dedim ki e, Eyüp'ün torunları dedim.
Ben sana bunu söylüyorum. Efendim falan kes eziyet etmiş. Eziyet edemez. Hiç kimse Kürtlere eziyet edemez.
Etti. Etti.
Edemez.
Etti. Etti babam etti.
Edemez abi. Abi edemez.
Etti doksan sekizleri, doksan beşleri, doksan dörtleri, iki bin...
Abi bu Kürtler bu,
İşte bak
Do
bu ülkede asker yap,
bizim lafımıza geldi bak.
e onu söylüyorum.
Hani kardeş yaşayacaktık?
asker askerlik yapıyor. Sen de askerlik
Ya güzel kardeşim bak bak.
Bak edildi demek ki.
yapıyorsun.
Bak bir şey söylüyorum. doksan, doksanlar
Nerede kardeş yaşamak?
Kıbrıs'ı Kürtler kazandı.
nerede?
Bir şey
doksanlar nerede?
Benim
söyleyeceğim abi.
altmışlar nerede?
benim oğlum şu anda
iki bin beşler, iki bin yirmiler nerede?
Sana abi lafını balla keseceğim.
benim oğlum benim oğlum şu anda oğlum Sivas'ta asker.
Bir dakika abicim.
Kürtler var ya, Kürtler dünyaya kafa tutuyor. Kıbrıs'ı Kürtler aldı.
Ya güzel abicim ben sana kafa tutmuyor diye bir şey demek ki
Türkiye almadı.
Yani benim oğlum
sen istediğin gibi konuşuyorsun. Ben sana diyorum ki doksanlarda, seksen beşlerde yapılan zulümler var mıydı?
Kürtlere yapılıyordu.
Bak onu söylüyorum değil mi? Onu söylüyorum. Ben de diyorum ki hemşerim iki bin ikiden sonra olaylar çok farklı değişti.
İşte ben de diyorum ki kardeşsek niye yapılıyordu o zaman?
O zamanki o zamanki zihniyet ayrıydı, şimdiki zihniyet ayrı.
Madem kardeşlik niye yapılıyordu?